Burada gördüğünüz insanlar bankamızın yönetim kurulu üyeleridir. Aralarında fikir birliği yoktur. Birbirlerini tanımazlar. Zaten hepsinin de başka başka uğraşları vardır. Bankayı internet kanalıyla yönetirler.
Farklı şubelerdeki hesaplarıma internet sitesinden çıkıp tekrar bağlanmam gerekiyor. Hepsini aynı anda kontrol edebilsem.
İsteklerini ve beklentilerini bize internet kanalıyla iletirler.
Ben internet şubenizden başka bankalara ait kredi kartlarıma da para transferi yapmak istiyorum. Eğer bu mümkün olursa ne kadar zaman kazanacağınızı
Biz de bu doğrultuda çalışmalarımızı yönlendiririz.
Bankanızdaki iş olanaklarını üniversitelere tanıtmanız çok faydalı olabilir. Bu önerimin ciddiye alınması dileğiyle. Bundan sonra...
Bizce müşterisinin beklentilerini anlamayan kurumdan banka olmaz. Bu insanlar Osmanlı Bankası müşterileridir. Bize göre ise yönetim kurulumuzun ta kendisi. Burada gördüğünüz insanlar bankamızın yönetim kurulu üyeleridir. Aralarında fikir birliği yoktur. Birbirlerini tanımazlar. Zaten hepsinin de başka başka uğraşları vardır. Bankayı internet kanalıyla yönetirler.
Farklı şubelerdeki hesaplarıma internet sitesinden çıkıp tekrar bağlanmam gerekiyor. Hepsini aynı anda kontrol edebilsem.
İsteklerini ve beklentilerini bize internet kanalıyla iletirler.
Ben internet şubenizden başka bankalara ait kredi kartlarıma da para transferi yapmak istiyorum. Eğer bu mümkün olursa ne kadar zaman kazanacağınızı
Biz de bu doğrultuda çalışmalarımızı yönlendiririz.
Bankanızdaki iş olanaklarını üniversitelere tanıtmanız çok faydalı olabilir. Bu önerimin ciddiye alınması dileğiyle. Bundan sonra...
Bizce müşterisinin beklentilerini anlamayan kurumdan banka olmaz. Bu insanlar Osmanlı Bankası müşterileridir. Bize göre ise yönetim kurulumuzun ta kendisi. Burada gördüğünüz insanlar bankamızın yönetim kurulu üyeleridir. Aralarında fikir birliği yoktur. Birbirlerini tanımazlar. Zaten hepsinin de başka başka uğraşları vardır. Bankayı internet kanalıyla yönetirler.
Farklı şubelerdeki hesaplarıma internet sitesinden çıkıp tekrar bağlanmam gerekiyor. Hepsini aynı anda kontrol edebilsem.
İsteklerini ve beklentilerini bize internet kanalıyla iletirler.
Ben internet şubeniz başka bankalara ait kredi kartlarıma da para transferi yapmak istiyorum. Eğer bu mümkün olursa ne kadar zaman kazanacağınızı
Biz de bu doğrultuda çalışmalarımızı yönlendiririz.
Bankanızdaki iş olanaklarını üniversitelere tanıtmanız çok faydalı olabilir. Bu önerimin ciddiye alınması dileğiyle. Bundan sonra...
Bizce müşterisinin beklentilerini anlamayan kurumdan banka olmaz.
Bu insanlar Osmanlı Bankası müşterileridir. Bize göre ise yönetim kurulumuzun ta kendisi.